Merhabalar herkese, herkese merhabalar. Bugün Çağdaş Işıl'ın ofisini ziyarete geldik. Ona kutu açılımı videosu çektireceğiz.
Aa, ö. <laughs> Ya ben onu baştan hani bu kadar benim Flash TV.
Biz mi geldik ya? <laughs>
Çünkü o A öyle tükendi yani hani.
Siz mi geldiniz falan yapıyor.
Tamam.
Flash TV oyunculuğu bile yapamaz mı bir insan ya?
Benden bu kadar yani.
<laughs> YouTube'un samimi yüzü be.
A ve Ö.
Yürü be.
Selamlar, hoş geldiniz. Merhaba size de arkadaşlar.
Çağdaş Işıl'ın ofisine geldik. Çağdaş benim arkadaşım. O yüzden bütün aboneleri bana da abone olsun. Şimdi bugün Çağdaş'a bir kutu açılımı videosu çektireceğiz. İçerisinde 2 adet teknolojik ürün bulunmakta. Bir tanesi de teknolojik olmayan bir ürün ama bu teknolojik ürünlerle ilişkili.
Şimdi bu kısma kadar teşkoydu hani onda bir sıkıntı yok işte, yok kapı aç, flash TV falan filan. Bu kısmı harbiden gerçek. Hiçbir fikrim yok içinde ne olduğuna dair söylemediler. Bir haftadır filan da geleceklerini biliyordum. Bakacağız.
Peki önce şey yapalım mı? Kutuyu açmadan önce böyle ofisi gösterelim mi?
Gösterelim tabii. Şurada hemen girdiğiniz koridordan ilk soldaki 6. kapı. <laughs> Bu kadar ofis.
<laughs> Sen taşınalı ne kadar oldu ya? Niye hiç yerleşmemiş burası?
Ya hep aynı şey oluyor. Bakın ben bu kendime fırsat bilerek bu kanalda açıklamak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi birincisi, ben Şubat ayında işten patates oldum.
Abi Webtekno'dan neden ayrıldın?
Onu açıkladım. Bak Şubat.
Şubat.
Hadi Şubat'tan sonraki bir ayı sayma, Mart. Hani bir ay dinleneyim. 5 yıldır bir yerde çalışmışım falan filan. İşte yok üniversiteden çıkmışım direkt işe girmişim bilmem ne.
Çok mu yordular Webtekno'da?
5 yılda herkes yorulur yani. Neyse Mart. Biz Haziran'dayız. Öncelikle onu unutma.
Şimdi dinlendiğin kısım mı bu?
Şimdi Mart'ın 20 günü zaten kapalıydık.
17 gün.
17. Nisan'ın yarısında orasında burasında hafta sonu kapalıydık, hafta içi bilmem ne. Yok içeri ustalar girmesin. Yok Hindistan varyantı, yok Alman usulü derken biz içeriye <laughs> hani buraya raf maf yaptırabileceğimiz birilerini şey yapamadık.
Bir tane şey gördüm ya.
Çağıramadık.
Sen böyle...
Hocam bir saniye.
Pardon.
Tırstık yani içeriye şey girmesin diye, usta girmesin diye. Çok uzattım da bir dakika. Bunu çünkü harbiden çok doluyum bu konuda. Yok Şubat'tan beri aylardır falan filan. Çok mu yükseldim ya videoda?
Yo yüksel.
Ha.
Ben bu kanalda her şey serbest.
Bakın buna bile ustalar geldiğinde biz çıktık.
Nasıl?
Ustalar geldiler, bunu monte ettiler, biz çıktık.
Sen şeyi story'den paylaşıyordun ya böyle işte ofisi tuttuk bilmem ne, oh ilk açılış falan diye böyle bir şey yapıyor.
Bu arada perde açıldı bir an.
Bir tane bir şey vardı hatırlamıyorum. Oo abi ofisi vallahi döşemişsin diye böyle birisi yorum yapmış. Bu ama böyle story'de böyle büyük bir gururla paylaşıyor. Bir tane bir şey var böyle. Şu galiba o da baksana.
Evet oydu.
Buydu değil mi?
Aynen kırmızı.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu hep çok merak ediyorum ya. 3 ekranlı. Neden?
Ya 3 ekranın ana nedeni bir kurgu açısından, metin yazarlığı açısından, hani işte yazdığım pencere ana kaynak yan kaynak şeklinde takılmak için. Üçüncüsü ve en önemli neden benim 3 ekrana geçme nedenim yayın. Yayıncılık yani. Bir tane ekranın zaten yayına gidiyor.
Bir sana kalıyor iki ekran aslında. Bir tanesini de base olarak kullanıyorsun. Program orada. Ivır zıvır işte sesler mesler orada. Bir tanesi de senin hiç yayında özel işin olmuyor mu? Hani giriyorsun oradaki tarayıcıdan yandan.
He.
Yani sonuç olarak aslında 3 monitörün nedeni bu.
Lazım diyoruz.
Evet, bir de simülasyon oyunlarında, araba simülasyonu oyunlarında arabayı tam karşımızda görebiliyoruz. İşte kaput, yanlar.
Bu şey değil mi ya?
Ha şey değil, akustik değil.
<laughs> Kauçuk değil mi bu? <laughs>
Bu şey, Roland'ın TD27KV isimli bir...
Kaç para bu tamamı? <laughs>
<laughs> Ya bir şey diyeceğim yine arkadaşımın kanalı olduğu için.
Kaça çıktı bu sana?
Şimdi bende de bir video kaşarlı olduğu için çok konuşuyorum falan filan. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bu ve şurada görmüş olduğumuz Fender American Custom Shop gitar. İkisi de benim çocukluk hayalimdi. Evet, ikisi birden. Bunu o yüzden 35 yaşındayım şu an, 33 yaşında aldım.
Zaten bunu direkt video başlamadan şunu da böyle koyayım diye böyle <laughs> getirdi, şuraya koydu. Ya sen videolarında fiyat vermiyor musun?
Ya tam fiyatını söyleyemem de.
Ben onu...
Ama şöyle bir durum var. Tam fiyat söyleyemem çünkü bir sürü ilişki, ıvır zıvır var ama ya bugün internetten toplasan bunun kick pedalı ve trompet sehpasını da ayrıca satın alıyorsun.
Evet.
Oturma sehpasını, ıvır hi-hat sehpasını bilmem nesi. 42-45 arası bir şeye toplanır.
TL olarak.
1000 TL.
TL.
Aynen. 40.
İyi bari. <laughs> Ben de dolar diyeceğim diye bak burada elim ayağım boşaldı.
Yok.
<laughs> O zaman biz kutu açılımına geçelim mi? Daha fazla içini dökmek istediğin herhangi bir konu yoksa.
Geçelim. Ben çok konuştum değil mi ya? Ver eli de açalım artık şunu.
<laughs> Hayır. Öyle değil bir kere.
Tamam.
Şimdi şöyle dedim yani içinde 3 tane şey var diye. Ben buradan önce kutuyu kendim açacağım. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Açacağım. Önce bir tanesini vereceğim. Tek tek inceleyeceğiz ürünleri. Teknolojik ürünleri tek tek inceleyeceğiz. Şimdi ilk ürünümüzle başlıyorum. Bakma. Bakma.
Tamam canım, birazdan göreceğim ya.
Hayır ama diğerlerini görmemen lazım.
Tamam. Muz şeyi mi bu?
Sarı gördü hemen muz. Bu nedir <laughs> arkadaş ya?
Muz değil, patates mi bu?
Hem muz.
Ağız arpı mı bu abi?
Hayal gücüne sağlık be.
Tamam, inovatif bir alet yani. Şimdi bunun şöyle bir numarası olmalı.
Yani şimdi.
Kesin buna burasına bir yumurta mı lan bu?
Yumurta mı bu?
Hayır, buraya yumurta mı koyuyor? Avokado dilimleyici.
Yumurta dilimleyici.
Ama bu çok ince yapar.
Sence bu gerekli bir ürün mü?
Ya şimdi bizim Alsancak'ta bir abi vardı ya, şeyci, boyozcu. O manyak gibi yumurta kesiyor diyor, gördün mü?
Evet.
O, evet,
İple.
Evet.
iple. Yani zaten bu tarz bir şeye ihtiyaç duyanlar meseleyi iple halletmişler ya.
<laughs>
Hani bunu... <laughs>
Tamam, ikinci ürünümüz geliyor.
Aynen, bu elendi.
Ha, bunu biliyorum ben. Bunu biliyorum ben. Bunun içinden civciv çıkıyordu değil mi moruk?
Şey mi, kuluçka makinesi mi?
Kinder sürpriz yumurta yapma.
<laughs>
Normal yumurtalarınızdan Kinder sürpriz yumurtaları yapın.
Bunu şey... <laughs> Laps.
Tamam ya, bu bildiğin şey bu. Elektriğin ne gibi bir işlevi var?
Ne ama bu ne? Bir cümle içinde kullanırsan <laughs> ilerleriz belki.
Tamam da şeyi anlayamıyorum. Mesela elektrik bu alete niye geliyor? Bunun altında şu neydi bunun adı? Bunun adına seramik mi deniyordu?
Evet.
Tamam, demek ki bunun altında bir şey ısınıyor hacım. Buraya da su mu koyuyoruz?
Evet.
Bu yumurta haşlıyor abi.
Evet.
Bu iyi. Bunu sevdim.
Sevdin mi?
Evet ama yani 6 tane yumurtayı hakikaten nasıl haşlıyor?
Gerçekten mi?
Hepsine ağzına kadar su mu koyuyoruz? Yoksa sadece şuraya koyduğumuz suyu.
6 tane yumurtayı hakikaten nasıl haşlıyor bu?
Ne? Deneyelim mi? Şimdi ben bir şey diyeceğim. Bu içerik finalde.
Evet.
Bunda haşlanmış yumurtayı bu lanet alette benim küçük küçük dilimleyip yememe bağlanmayacak değil mi?
Yemeyebilirsin.
Yemeyebilirsin. <gasps> Muhteşem bir ekip değil miyiz? <laughs> Şimdi peki bu ne? Yani bu...
O yumurtanın akına... Ha, bununla bunun içine su koyuyoruz.
Evet ama üzerinde bir şeyler yazıyor. 40 yıl öncesinin makinesini getirdiğim için diyorum ki üzerinde bir şeyler yazıyor fakat hiçbir şey <laughs> okunmuyor. Bir zamanlar yazıyormuş yani.
Çamaşır makinesine ölçü alma şey değil mi bu abi? Vanilyalı. Ha, bunların her biri yumurta miktarı mı?
Ya ölçekle o kadar baş başa bırakmak <laughs> istiyorum ki Çağdaş'ı şu an.
Farklı farklı yerlerinde farklı farklı işaretler var.
Evet.
Üstten bir alttan altı yap diyor işte yani bunu.
Bir ipucu vereyim mi?
Versene abi lütfen ya.
Şimdi yumurtanın pişme şekillerinden düşünebilirsin.
Nasıl, yumurtayı bunun içine mi sokuyor bu alet?
Hayır, yumurtanın hani pişme şekli vardır ya, ben şöyle severim, ben böyle yerim falan gibi.
Ha, bu rafadan kafadan olayını ayarlayan şey.
He.
Eyvallah. Kayısısını bilmem neyini.
Kayısısını. Aynen.
E tamam da bu hazne bunu karşılamaz ki. Bunun şuraya kadar doldurduğum anda burası taşar.
Dene.
Şöyle bir durum var. Bu altı yumurtayı benim göz kararıma göre bunun haşlayabilmesi için bu haznenin en az şu kadar olması lazım.
Senin göz kararına göre.
E aynen, altı yumurtayı atacaksın, onlar batacak. Batınca batmayınca bir şey oluyor, onu test ediyorsun.
Abi nasıl batacak?
Tamam, bu buharla mı haşlıyor yumurtayı? Buharla pişen yumurtayı ben yemem abi. Onu bir söyleyeyim. Hayır. Acaba bunu ters mi koydum? Abi her şey bir yana, bunu ısıtması bir saat ya.
Yok değil.
Hızlı mı yapıyor?
Tabii canım. Ama bir şey daha var. Önce suyunu ayarla koy yumurtaları dizmeden önce. Buhar konusunda haklı. Yumurtalar şimdi normalde tamamen suyun içinde piştiği için mesela çatladığı zaman problem oluyor. Ama buharda piştiği zaman bu makinede bu yumurtalar patlar. O yüzden şu aletteki bir şey bu patlamayı önlüyor. Onu bulmanı rica ediyorum.
Yemin ediyorum şu an en çok istediğim şey ne biliyor musun? Bu aletten hızlıca kurtulmak.
Hani <laughs>
O kadar gereksiz ki bu arada. Ya bir insan bunu niye kullanır ya?
evet.
Çok merak ediyorum.
Değil.
Yani niye yani?
Şimdi buna ben
At tencereye haşlanıyor abi. Bunu niye ürettiniz lan?
su tasarrufu için koyuyorum abi, ne olacaksa olsun.
Dur bak patlatırsın yumurtaları. Şu diğer aşamayı lütfen atlamayalım. Çok can çekişmek istemiyorsan söyleyebilirim bak. Ama şu alette.
Söyle söyle. Tamam söyle söyle. Lütfen söyle, yeterince can çekiştim zaten ya.
Bu yumurtaları delmemiz gerekiyor.
Neresine?
Şurada bir pıntık var.
Abi bu olmaz ama yani.
Bak buharlı. <laughs>
Bu iyi bir şey değil.
Şu ikisini de sen del hadi.
Ben de yumurta denemem abi.
Ne olur del, ne olur del.
Ben çok yumurtayla muhatap olunan işler yapmıyorum.
Ne olur del.
Çünkü biz bir gün Webtekno'da yumurtalı bir video çektik. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir telefona yumurta mı attık ya. O gün ben yumurtanın çiğ haliyle, yani ne bileyim ona varana kadar bir sürü saçmalık var.
Telefona niye yumurta attınız? Ha.
Telefona yumurta atmamız yine mantıklı biraz yani, o derece yani.
<laughs>
Yani karpuzun içine koyup 8. kattan atmaktan öyle hani onunla. Elif, yani bu videoyu beni birazcık tanıyan bir insanlardan herhangi birisi, çok tırnak kadarcık bile tanıyan bir insan izliyorsa bu yumurtayı benim elimde patlatacağından adı gibi emin abi.
İnsanlar. Hayır bak. Bak şimdi.
Soralım istersen.
Yumurtanın altı.
Soralım abi, bak adam orada gülüyor bir Bekir'e.
<laughs> Bekir orada şey var.
Abi bu yanlış bir bilgi mi verdim şu an yani?
Şu an ben de tam onu düşünüyorum. Ne zaman patlatır acaba yumurtayı diye.
Hani ben bunu patlatırım abi. O yüzden doğru insan değilim.
Bunu şimdi kapattık. Oho! Ürünü de ben inceledim canım.
Patlamayacak değil mi bu?
Hayır hayır deldik. Tamam okey, bunu biraz bekleyeceğiz. Şöyle.
O kadar inovatif, o kadar inovatif ki dışarı taşan buharın artığı olan suyu masayı silmek için değerlendirin diyor adeta. 6 yumurtayı tencereye koymak yerine yumurtaları tek tek delip üstüne bir de mutfağı temizliyor. <laughs> Bir de üstüne üstlük leş gibi tavuk kokuyor. Leş gibi dedim, özür dilerim de hani tavuğun götünden çıkmış bir şey bu, nasıl tavuk kokması?
Tavuk mu?
Fıtratında bu koku var.
Normalde de buhar çıkıyor. Mesela suda haşlarken. Bu da...
Aa evet, bildiğin köpürttüğü için pis salyalı iğrenç bir şey oldu onun içinde.
Evet. Millet yumurta içiyor YouTube'da.
Afiyet olsun.
İçine karıştırıyor, bir zıkkım karıştırıyor, yumurta bilmem ne falan. Hepsini sonra içiyorlar. 20 tane.
İşte onların hepsini İçişleri Bakanı'na şikayet etmek lazım.
<laughs> Peki bir şey soracağım. Bu hani böyle YouTube'a ilk giren kişi...
Senin ilaç saati geldi. Bu çile abi, çile ya. Evde çoluk çocuk olsa çile yani bu.
Hayır o şey bak çile. Bu bitene kadar çileyi uzatıyorsun işte. Aa! Tamam hadi sus. Hadi sı.
Evet hadi teşekkür ederiz o zaman. Pişti bunlar. Değerli izleyiciler.
Şunu bir adetini şimdi Çağdaş soyup pınkırtısını da kes.
Evet, ikinci videoda. Buharda bak bir şey diyeceğim.
Çok sıcak.
Şeyde MasterChef'teki o şef kanatlı hayvana, kanatlı hayvanın çiğsi yenmez dedi de o. Ben onu suyla birleştiriyorum. Yani kanatlı hayvan suda olmaz. <laughs> Bunun abi yazık, hayvana yazık ya, yemin ederim. Çünkü o iğne deliklerinin hepsinden hayvanın sarı sarı bir şey akmış.
Yumurtanın beyazı. Ben şunu bir suya tutuverem.
Zaten
Soyuyorum. You're ready. Bunda şey falan yapıyorlarmış bu arada. Böyle çilek doğrama falan çocukların hoşuna gidiyormuş gerçekten.
babayım ben hani oradan da.
<laughs> Buradan öpsün.
Bu buradan kaçacak abi, evet.
<laughs> Hoppa diye.
Aa bundan şey olur ha. Keşke bunu Instagram'a çekseydik ya, rahatlatıcı video diye.
Bir tane daha yumurta var. Çekeriz. <laughs> 6 tane kadar vardı. Normal yumurta işte. Ne o kadar?
Tabii ama ben yine de yemem.
Niye?
Ben o bir öncesini gördüm onun.
<laughs> Bak ne kadar estetik.
Ben bu masadaki en gereksiz görünen bu ürün bence ortamdaki en gerekli şey olmuş. Bunu bana versenize, ben bununla çocuğa her şeyi yediririm abi.
Bence bak şimdi bunu yenile... Tamam al. <laughs>
Annelere babalara tavsiyem valla bak bunu çocuğa oyuncak yap. Buraya 4 tane taze fasulyeyi koy. Hay güzel. Zeytin.
Ama bak
Altına kaşık koy, bu bassın hocam. Senin ürün hazır de çat çocuğun ağzına ver.
babam gitmiş tulum peyniri dilmeye çalışmış burada. <laughs> Cort diye buradan pıt diye atmış. Yani yumuşak dokulu şeyleri yapacaksın.
Ha. Ama babanın mantığı doğru.
Doğru, bence de doğru. Ya şunu yapıyorsan tulum peyniri niye dilimlemiyor ki bu?
Sonuç olarak bu aletin bir gideri var.
Bence çok güzel, ben çok beğendim.
Bence güzel.
Peki yumurta pişirme. Bu arada bu şimdi eski olduğu için yeni modellerin de açma kapama tuşu var.
<laughs> Oo, bayağı ilerletmişler.
Tamam, koktu. Koktu, hadi kaldırın toplayın abi, yeter.
<laughs> Evet ya, gerçekten her yer yumurta koktu ya.
Bir şey diyeceğim. Bu yeni modellerinde de hala iğneyle deliyor muyuz yumurtayı?
Ha. O şart, deliyorsun.
Hmm.
Patlar yani yumurta. İyi hadi kapatıyoruz.
Kapat.
Görüşürüz.
İyi ben kapatayım, sen görüşürüz sonra de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.
Oo, seninki bayağı detaylıymış yalnız.
İyi. <laughs> İki kelime bir şey söylüyorum en azından. Öyle görüşürüz. <laughs> Ay çok kötü koktu, tansiyonum düştü.
Bu daha iyi.
Bak şu an bayılacağım.
Ben bir yorum yapmayacağım.
Yumurta kokusundan ben burada.
Murat da gitti orada camı kapattırdı içeri ses geliyor diye.
Aç onu, aç ses mes Allah aşkına. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi kendinize çok iyi bakın. Videoya geldiğin için de ben geldim gerçi ama neyse.
Rica ederim.
Teşekkürler. Hadi bay bay.
Bay bay.